Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Talha Şimşek, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dynamike ile tek seferde yüz küsur kupa kası, kastım yani. Ee, umarım dışarıdan gelen sesler sizi rahatsız etmiyordur. Kaç bilmiyorum, sayamadım bile. Ve çıkışımıza bastık. elli yedi. Bari ekran fotoğrafı alayım dedim, alamadım. Ya arkadaşlar, elli yedi ne ya? Var şuradan beleşler alalım. Beleş. Nerede? Beleş göreceksin, alacaksın, dayak gördün, kaçacaksın ama bu yaştan sonra da dayaktan kaçmayız arkadaşlar. Dalarız. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ya. <clears throat> Hesaplaşma artı gitti. Ona çok üzüldüm arkadaşlar. Ben normal hesaplaşma en az on kere oynamışımdır hesaplaşma artık geldikten sonra. on kere ya da yirmi kere full hesaplaşma artık kastım. Surge'ü bile yirmi üç rütbe yaptım orada. Yani çok az kalmıştı yedi yüze ama yapamadım sonradan. Neyse, video buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.